Of ya, bütün gün evdeyim, canım sıkılıyor ya. Evde de tek başıma yalnız yalnız hiç hiç güzel olmuyor hiç. Bütün kızlar dışarıda oyun oynuyorlar ya ama bir tane bile erkek yok. Şimdi gitsem dışarıda kızlarla oynasam bütün erkekler benimle dalga geçer. Buldum, dışarı çıkmayacağıma göre bütün kızları eve alıp oyun oynayalım onlarla. Merve'yi alayım, Esma'yı alayım, diğer kızları alalım. Evcilik mevcilik oynarız hem de bizim salonda maç yaparız. Onları kaleye sokup birazcık artistik yapayım onlara. Şimdi bütün kızları eve çağırayım. Evde kimse yok. Oley. Merve bize gelsenize, biz de evcilik oynarız. Tamam Osman, geliyoruz. Oley, bütün kızlar geliyor şimdi, bir sürü oyunlar oynayacağız onlarla. Evde takılırız. Parti parti. Lan bu yaz tatilinde de yemin ediyorum var ya vakit geçmiyor. Gitmek istiyorum artık bir yerlere ya. Her gün evde, her gün evde artık bıktım yani. Her gün Instagram, YouTube, Twitter, onun snapleri, onun hikayeleri. Millet havuzda snapler atıyor böyle, denizde snapler atıyor. Parti parti. Ben de evde böyle takılıyorum. Yemin ediyorum bıktım ya. Millet hayatını yaşıyor ya. Allah Allah. Biz daha önce burada Instagram'da günaydın. Yatakta günaydın. Gerisi yok.
Zeynep yarın için hazırlan, tatile gidiyoruz. Tatile gidiyoruz, tatile. Tatile gidiyoruz.
Ne? Tatile mi gidiyorsunuz? Ben de geliyorum o zaman. Bensiz olmaz. Bensiz olmaz. Aynen ben de geliyorum. İşte bu. Tatil deyince akla hemen onun adı gelir. Osman, Osman, Osman. Bensiz olmaz tatil.
Sen nasıl geleceksin? Senin evcil hayvanların var bir sürü.
Ulan benim 2 tane kedim, 3 tane muhabbet kuşum var. Ulan ben ne yapacağım? Ben hayatta gider. Ya bu haram bana zaten tatile gitmek. Abi ben niye gidemiyorum hiçbir yere ya? Ben bu kediyi, kuşları kime bırakacağım şimdi? Ya da dur. Evde tekken herkes tatile gidiyor. Şey baba siz gidin ya, ben gelmeyeceğim zaten bu sene. Seneye gelirim, daha çok eğlenirsiniz. Ben otururum, aynen otururum. Hatta belki bir daha gideriz bu sene. O zaman gelirim. Hayvanlara başka birisine emanet ederiz. Siz gidin eğlenin eğlenin. Ben de otururum evde, ne yapayım evde tek başıma takılırım öyle.
Aynen oğlum, çok haklısın. Sen seneye gelirsin ya.
Aynen baba aynen, siz yarın yola çıkın, ben evde otururum tek başına, siz takılın ya aynen. Ben de artık böyle telefonla falan artık öyle eğlenirim. Oo baba hayırlı yolculuklar, hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Bir hafta sonra görüşürüz bak, bir hafta sonra Of be birader, 2-3 aydır çalışıyorum bak, 3 ay oldu bak, 3 ay oldu çalışıyorum. Cebimde parayı biriktiriyorum. Bu parayı nasıl yesem onu bilemiyorum. Millet para bulamaz. Ben para buluyorum ama nasıl yiyeceğim bulamıyorum. Şimdi ne yapsam acaba bu parayla ya? Oğlum tam da yazdayız lan. Bizim yazlığa gitsem hem de evin yiyeceklerini alırım, hem eve bakarız evde tek başıma. Abi aklımda bin yaşayayım, efsane fikir lan.
Kimse de yok orada. İzmir'e akıyoruz. İzmir. Bekle beni İzmir. Ben bir Sinan'ı arayayım bir dakika. Lan Sinan kanka, bu gece kıyafetleri falan hazırla. Bu gece çıkıyoruz kardeşim. Ya nereye diye sorma be kardeşim. Gidiyoruz tatile. Sen daha ne istiyorsun benden? Tatile gidiyoruz oğlum. Kimse yok orada. Takılıyoruz oğlum gece sabahlara kadar. Ya üzümü niye bağını sorma sen, tamam mı? Parayı ayarladım ben. Sen kıyafetlerini hazırla gel. Tamam, kıyafetlerini hazırla, akşam çıkıyoruz. Hadi görüşürüz. Efsane olacak, efsane. Takılacağız her zamanki gibi. Oha lan Sinan, buralar nasıl değişmiş lan böyle. En son var ya, ta kaç yıl önce gelmiştim buraya. 3 yıl oldu lan, 3 yıl önce falan geldim ben bu İzmir'e. Abi şuraya bak lan. Oo. Lan Sinan şu kızlara bak lan. Onlar da tatile gelmiş herhalde arkadaşlarıyla. Oğlum bizim ev de boş. Oğlum konuş lan şunlarla ya da ben konuşayım. Bu gece alalım oğlum bunları eve, takılırız sabaha kadar. Neyse ben gidiyorum konuşmaya, sen de oradan izleme. Merhaba.